Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi bu hamster klan yazan kutumu açacağım. Durun şuradan makasımı alayım. Tamam, aldım, açıyorum. Umarım bir şey denk gelmiyordur yani. Aa, denk geliyor gibi. Hı. Hmm. Böyle bir şey çıktı. Bu ne acaba? Merak etmiyor musunuz? Neyse. Sonra da sürpriz paketler çıktı. Tabii ki de bildiğiniz gibi. Ne?
Ne var onların içinde Ahsen?
Bunu durun. Önce
Çok merak içerisindeyiz.
önce bunu açmalıyız bence. Bence yani ne yapıyorsun baba? Bence önce bunu açmalıyız. Hamster yazanı İngilizce yazmak istedim canım. O yüzden hamster yaz. Şuradan keseyim. Şu yanlardan da keseyim ki açabileyim. Uy hadi ya. Hmm, hamstercik çıktı. Tatlı beyaz bir hamster. Hamster çizmeyi bilmediğimden böyle yaptım. <laughs> Sonra da bundan aa, kutusuymuş bu. Bundan bu çıktı. Bundan bir tane krema ve kremeler çıktı. Bakalım. Bundan da böyle krema ve krema, krema ve krema şeyi çıktı. Bu ne acaba? Çok merak ediyorum, bu ne? Ne koyduğumu ben de hatırlamıyorum ha. Ne koyduğumu ben de hiç hatırlamıyorum. Gerçekten. Bu ne acaba? Zaten bu ne ya? Kırmızı bir şey. Yırtayım şuradan. Bir şey olmaz anne. Eli Sinem çekerken hep babasının sesi geliyor, abisinin. İçinden bunlar çıktı, bunlar neyse. Ay çilekler. Çilek dilimleri çıktı. Acaba hepsini çıkaralım bakalım. Ama bunlar neden çıktı hiç anlamadım. Bu neden çıktı hiç anlamadım. Kalpten delikler olan bir hiç anlamadım. Neden çıktı? Bir de bunun serisinden acaba hangi türmüş bu? Bu en büyük paketin arkası, arkasında yazacak. Serisinden hangisi? Ama en son göstereyim bence. Aynen. Önce ne yapılıyordu? Şunu şuradan böyle koyuyordum. İçine düşüyor ama neden? Ters koydum. Bakın bu buraya gir, girdi de. Şimdi bunun vakti, bu ne için acaba? Merak ediyorsanız dur bir dakika. Bunu krema yap. Rengarenk şekerlemeli çilekli bir krema. Şimdi hamsterımızı aldık. Baba.
Hem hamsterımızı aldık ve bunu kafasına sıkacağız. Kafasına sıkıyoruz, sıkıyoruz. Sıktım, gördüğünüz gibi sıktım. Nasıl? Çok güzel bence. Hamsterın kafasında, hamsterımızın kafasında bir tane krema koyduk. Şimdi de diğer çıkan burada. Evet. Nasıl? Yani, çilekler nerede? Bulurum şimdi ben çilekleri. Bunu alıyoruz ve külahımıza sıkmaya başlıyoruz. Önce birinciyi sıkmaya çalışalım. Hızlıca yapıyorum ben bunu. Dur tamam. Bu sefer durduramam şunu.
Hmm, herhalde kardeşin canı dondurma istemiş. Biraz abla acele et diyor. Bak gördün mü?
Evet, gördüm.
Hmm.
Sıkmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi sıktım. Şimdi en arkaya geldi. Sıkmaya çalışayım bakalım. Şimdi sıktım arkadaşlar. Ya diğerini de sıkıyorum. Aralıklı yapacaktım, fazla oldu. Tüm kremaları siliyorum şimdi. Yani çoğunu. Bunu da buraya koyayım. Çünkü aralıklı olması gerekiyordu. Bir hepsine yer kalması için. Bunu da sıktım. Ve çıksana be. Sonra da bunu da sıktım. Bakın sıktım. Ama bu aslında bu gerçek krema gibi görünüyor buradan. Neden orada görünmüyor? Neyse. Şimdi de çilekler. Ya diğer çilek nerede? Nereye uçtu o? İki tane çilek olamaz ya. Diğeri nerede? Arkadaşlar şu an diğer çileği bulamadım. Neyse bir şey olmaz. Ben de böyle yaparım. Ama ben burada limonu, salatayı, içinde limon ve salata da olması gerekiyordu. Bunların hepsini unutmuşum. Limonu da salatayı da unutmuşum. Yani genelde limon da olurdu. Salatada unutmuşum. Bu serinin diğerinde de olacak. Bu serinin diğerinde olacak sanırım. Bir taraftan da yapayım. Ay, bu da takılmıyor. İşte taktım. Tatam böyle bir şey çıktı. Bye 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 arkadaşlar.